Leş gibi kokuyorum ya. Alırlar mı acaba kokuyu? <laughs> Olur ya. Yuh. 3+1 daire parası. %70. Ya sen bunda %70 indirim yapsan ne olur? 300, %70. Olur. Merhaba. Bunu alacağım. Etiketi keser misiniz? Hemen giyeceğim.
150 lira.
150 mi? 90 olması lazım, ben hesapladım. %70 indirim var ya.
Bu %50 indirimle. %70'ler şu tarafta.
Bir de lacivertini istiyorum.
Aynı beden değil mi?
Evet.
Tamam ya, bu olsun benim. Şundan 50 çekelim. Ha, şundan 20. Şunda da puanım var, 25 lira falan.
95 yaptı.
25 var. Neyse ben yürüyerek giderim. Şöyle vereceğim.
120 yaptı. Hala 30 liranız eksik.
Ya çok özür dilerim. Benim bir yere yetişmem gerekiyor da. Kimliğimi bıraksam yarın getiririm.
Ay, kusura bakmayın, mümkün değil. Kartları geri alabilir miyim iptal etmek için?
Kimliğimi bırakacağım diyorum. Ya ne olur şu yüzüme bir bakar mısın? Ya bende bunu alıp kaçacak surat var mı? Tamam şöyle yapalım. Ben iş çıkışı bir koşu gider getiririm. Kaçta kapatıyorsunuz?
İnanın elimden hiçbir şey gelmiyor.
Bakın acelem var. Ya yoksa ben gider daha ucuz bir şeye bakarım. Sen de kadınsın, halden anlarsın. Yani bir yere yetişmem gerekiyor dedim ya. Aslında hayatımın erkeğiyle buluşacağım. Yani çok önemli bir gün bugün. Bana sürpriz evlenme teklif edecek. Yani ben de bir arkadaş ağzından kaçırdı, öyle duydum. Üzerimdeki gömleği kelle paça döküldü. Leş gibi kokuyorum, kokla istersen.
Sen de ekmeğin ucundan var.
Yok Turgut abi, sağ ol.
Mis bu mis. Kan yapar.
Ya yapar tabii, bilmez miyim, kokudan bile geldi kan. Ben arkadaşlarımla dışarı çıkacaktım aslında. İznin olursa ben bir gidip geleyim.
Ben sana söyledim. Bunu yemeden gitme yok.
Öyle diyorsun.
Aferin ya. <laughs> Ya.
Ama Turgut abi aşk olsun.
Lekesi kalmaz. Çıkar çıkar merak etme. Bak alıştın ha.
Leke çıkar da kokuyu ne yapacağız? Hı? Yani hayatımın en mutlu gününde leş gibi kokamam.
Sonra yarın öbür gün evlendiğimizde çocuklarımıza anneniz evlenme teklif ettiğim gün leş gibi kokuyordu der. Desin mi demesin mi lütfen.
Kusura bakmayın. Kartları alabilir miyim? Sergen Bey, kusura bakmayın, sizi de bekletiyorum.
Ya o kadar şey anlattım, hiç mi yüreğin sızlamadı?
Pardon. Hanımefendinin kalan 30 lirasını benden çekin.
Yok canım, olur mu öyle şey?
Bu mağazada beni tanırlar. Siz yarın getirir, bana iletmeleri için verirsiniz. Sorun değil.
Yok lütfen. Yani tanımadığım birinden para kabul edemem, daha neler.
Bir günlük borç sadece. Hem çocuklarınıza kelle paçanızı anlatmaktan iyidir. Hı? Yağmur Hanım. Mutluluklar dilerim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Pardon.
Teşekkürler.